Minecraft.com'dan herkese merhaba, ben Hakan.
Ben Buğra.
Ben Batu.
Ben de Ozan.
Bugün Hunger Games'in 10. bölümüyle karşınızdayız. 10. bölüm ve 29 Ekim'e özel bir video. Bizim için herhalde en özel bir Hunger Games videomuz olacak, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Aynen.
Aynen öyle.
Bence de öyle olacak.
Ekipçe bir video çekelim dedik. Ve bugün için özel bir etkinlik de yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Kanalımız sayfada duyurduk biz bunu. 29 Ekim'in sabahı, yani sabahında mıydı?
Ekim. 29 Ekim sabahı izliyor iseniz videoyu bir etkinliğimiz
Açayım.
Şanslı olan bir kişi.
var. Hı hı. Bir etkinliğimiz var. Üstümüzde görüyorsunuz kırmızı skinler var. Hakan gösterir. Kamera Hakan olduğu için.
Hepimizin üzerinde.
Evet.
Aynen.
Şu anda MCSG'de sayılı kişiler de var. Birkaç kişi de var. Ama videoyu izledikten sonra eminiz ki bu çoğalacaktır. Biliyorsunuz ki Cumhuriyetimizin kuruluşunun 91. Yıl dönümü. Buğra abi ne yapıyorsun öyle?
Vay yavrum Uğur abi.
<laughs>
<laughs>
Ben de.
Biz de bunun anısına hatırına bugüne özel bir etkinlik yapalım dedik. Böyle kendi çapımızca farkındalık yaratmak istedik. Allah suya düştüm. Böyle siz de skinlerinizi bizim gibi yapmak istiyorsanız link var açıklamada. Ona tıklayın. Oradan skinimizi indirin ve kurun kendinize. Nasıl kurulacağını bilmiyorsanız da minecraft.net'e girip oradan profile tıklayıp dosyayı upload edebilirsiniz. Ve siz de kullanabilirsiniz.
Dosya, skin'in linki video açıklama kısmında vardır beyler. Hanımlar ve beyler.
Evet.
Hop.
Buradan duyurulur. Aha.
Bu arada orada galiba bir adam var beyler.
Ben uzay gemisindeyim. Ozan sen in aşağı kanka.
Ben
Tamam, ben de iniyorum Ozan'la.
Ozan inme kanka. Ozan insin.
Bir kişi insin ya.
Hı hı, yeter bir kişi.
Ozan atsana şuraya, salak mısın?
aç.
Kılıcı olmayan var mı?
Ben var.
Hakan sen şunu al. Benim de yok.
<laughs>
Ben vereceğim abi. Var.
Evet, iki tane demirim var bu arada.
Benim de 3 tane
Güzel. 10 kişiyiz.
demir kılıç.
Dördümüz 6 kişi.
Evet, gitmeye kalırsak bu arada şey yapalım. Zırhlarımızı giymeyelim ki görsünler.
Aynen şu göğsümüzü çıkaracağız böyle Türk bayrağı belli olsun.
Evet, tamam. Hatta Hakan baksana bir.
Bir dakika abi.
Çekiyorsun.
Hı.
Tam çek. Bak işte böyle bir etkinliğimiz var.
Aynen. Bu şekilde.
Bu arada
Hadi abi gidelim, kuleye gideceğiz. Gidelim.
aynen.
<clears throat> Ya bu arada bir oyun olsa da amacımız bir farkındalık yaratmak olduğu için zaten bunu oyunu herkes oynuyor neredeyse.
Gidelim abi.
İlla ki biliyordur, kime sorarsanız sorun.
İşte amacımız
İşte MCSG ha. MCSG böyle dikkatimizi falan çeksin, böyle görsün bizi. Bu Türkler ne yapıyor falan desin böyle.
yani,
Niye hepsi aynı falan desin.
Ya evet.
Diye böyle bir şey yaptık.
Ha.
Böyle bir şey istedik.
Örnek olarak mesela Facebook'ta bir aralar başa TC ekleniyordu. Buna gibi bir farkındalık yaratmak istedik.
Evet. MCSG'de büyük bir platform.
Evet, bu çok dikkat çekmişti.
Aynen.
Aynen. <laughs> Onun için şey yapalım dedik biz de. Steve'e bir Türk bayraklı tişört giydirelim.
Evet.
Altına da bir asker pantolonu, hani bu vatanın nasıl alındığını anlatmak amacıyla.
Evet.
Zaten bunu bilmeyen Türk genci yok.
Herhalde yok. Yani.
Yani yoktur diye tahmin ediyoruz. Biz de kendi çabamızla bir farkındalık yaratmak için biz bir hafta boyunca dedik bu etkinliği sürdürelim.
Evet. Yani hoşuna giden, kullanmak isteyen sonsuza kadar da kullanır.
Yani aynen.
Hangi?
Böyle bir etkinlik yaptık yani biz.
Bu arada Batu beklesene.
Abi neredesiniz abi?
Şu üstteki chest'i alacağım.
Biz buradayız.
Ha, Buğra abi burada.
Burak abi kılıcın var mı?
Var, tahta var ama.
Al taş kılıç at.
Vay.
Oo.
Başka?
Aa, Nuri'de şey varmış.
Elinde diamond gösteriyor.
Bende de var. Yokmuş, tamam pardon.
3, 4, 5. Şu kalan 4 kişi bulsak da hemen gitmiş.
Hepinizi görüyorum.
O Batu bırakmasak birbirimizi.
Şuradaki epiye de gidelim.
Batu aha.
Yok, geldim ben, sizin yanınızdayım şu anda. Ha, Ozan altımda.
<clears throat>
Burayı
Geldi.
4 kişiyi bulalım da onlara şey yapalım hemen.
almışlar mı? Almışlar.
Almışlar mı?
Hı hı.
Ha.
Tamam.
Şu F3A yapayım ben.
Abi tepemizde adam var.
F3A yapın, neredeler?
Tepemizde adam var.
Tepe. Aha. Aynen lan.
Ha.
Aa, birisi de ok atıyor bu arada.
Ben attım.
Ha, tamam. Senin atman iyi bir şey.
Buğra abi geri kal. Geri kal.
Oha.
Aha.
Tamam tamam siz gel.
Sanki lag mı var serverda?
Ben. Aynen.
Evet bende de var abi ya.
Evet. Bende de var biraz.
Ya işte bayağı bir var ya. Şu son zamanlarda çok mu yoğun?
Ve umuyoruz ki bu videodan sonra artar bu skinler.
Evet, yani biz şey karar verdik. Gördüğümüz her yerde SS alıp aha aldım.
Fotoğraf falan çekeceğiz böyle.
Bir diamond, bir diamond, bir diamond. Nuri'de diamond vardı.
O iyi iyi.
Nuri diamond at.
Skininiz var mı diyorum.
Biz hani
Stick'iniz var mı?
Benim var 2 tane.
bende var.
Atsanıza.
Bekle atacağım.
Al.
At Hakan.
Bu arada demir chestplate olmayanı atabilirim.
Benim
Bende var.
Al kanka attım.
abi.
Al.
Bana da atın demir chestplate ya.
Stick'i bana versenize.
Ben
Steve al kanka. Attım.
beyler bu arada bunu yaparken de dikkat etsek. Ya şimdi konuyu biraz tam anlatamadım. Yani anlatmışızdır inşallah. Çünkü oyun bayağı bir şey oldu.
Oyuna konsantre oluruz bu arada.
Aynen.
Kusurumuza bakmayın. Eğer anlamadıysanız. Yani skinleri kullanacağız böyle hep beraberce. MCSG'nin dikkatini çekeceğiz falan.
Dikkatini çekmek yani amacımız hani gösteriş yapmak değil kesinlikle. Amacımız bir farkındalık. Hani tabii ki de bunun herkes farkında da yani tüm dünya görsün. Çünkü bu Hunger Games'i, yani Hunger Games için değil, bu MCSG için geçerli diye.
Evet.
Yani şey CNTR misal.
Aynen öyle.
Ona da girebilirsiniz.
Evet.
Atıyorum Volgerbat'a da girersiniz.
Abi adam var. Arkanıza gelin.
Minecraft çok büyük bir şey yani böyle sonuçta herkes
Nerede?
Ortaya gelir misin?
var. Gelsenize burada adam burada.
Aynen.
Ya şimdi MCSG global bir server. Hani dünyanın her ülkesinden oynanıyor. Şimdi biz bu skinleri falan giyersek, yani takarsak, herkes bunu görünce ne oluyor lan, herkes bu skinleri şey yapıyor
Evet. Hmm.
Yani bir merak olur.
falan.
Hani mesela bir
Aynen.
Evet.
araştırılır.
Hı hı.
Bunu mesela sitemizden de bununla ilgili şimdi bir yazı da girdik. Onu da okuyabilirsiniz.
Aynen.
Altta bir açıklaması olacak. Onun da linkini koyacağız. Hani niye yaptık? İşte şey diye aratırlarsa hani yabancı
Zaten insanlar der ki vay be Türkler neymiş der öğrenince böyle.
ne hani ya,
Aynen. Bu ülkeyi nasıl zorluklarla aldığımızı falan görürler.
Evet.
yani o tabii buradan çıkmaz.
Tarihimizi araştırabilirler.
Belki hani tarihi araştıran olur.
Hı hı.
Yani.
Yani biz bu mantıkla.
Neden böyle yaptılar? Bugünün anısı ne böyle?
Bu arada Hakan şunu al istersen.
Güzel. Şey abi, adam arayalım biz ya.
Abi nerede?
Aynen.
Ozan siz nereye gittiniz abi? Ha?
Abi
Ayrılmayalım.
Evet beyler, biz
ben adama gitmiştim. Sizi arkamda zannediyorum.
Bu arada bize bugünü yaşatana çok teşekkür ediyoruz.
Aha Ozan.
Çok minnettarız.
Mustafa Kemal Atatürk'e
Evet.
Mustafa Kemal.
ve silah arkadaşlıklarına,
Alnından öpüyoruz onu.
Buğra abi gitme gel.
ellerinden, <laughs> gözlerinden.
<laughs>
Tamam. Tamam sonuçta.
Emeğine yüreğine sağlık. Burada bir şey yapabiliyorsak onun sayesinde sonuçta.
Tüm silah arkadaşlarını.
Hı hı.
Aynen. Şu videoyu da çekiyorsak.
Hmm.
Şimdi olay yanlış yere inşallah buradan sonra çarpıtılmaz da.
Ya yok sanmıyorum yani bu olayı pek çarp.
Bu konuşma olduğu zaman genelde çarpıtılıyor. Tamam neyse o kadar girmeyelim de. Batu yok ya.
Ben uçağa çıktım.
Batu tepede abi, uçağa çıkıyor.
Ha.
Abi gelin
8 kişi 5 biz.
Ya biz bence adam arayalım.
beni takip.
Şu üçlüyü bulalım hadi ya.
Türk'ün gücü.
Hı hı.
Aa şu
Bir an önce.
Uçak bastı.
ortada adam var. Ortada adam var.
Bu arada inşallah yani skininizi değiştirirsiniz bizim gibi. İnşallah böyle bir farkında.
Mutlu oluruz biz de. Hı hı.
Gelin abi.
Ya düşünsenize ya her yerde
Yani bundan önce bir şey yapılmadı böyle bildiğimiz kadarıyla.
Aynen aynen, olmadı ya.
Aynen
Hı hı.
Yani Minecraft evi böyle değişik bir akımlar yaratmak istiyor.
ilk.
Biz hatta şey düşüncesi de vardı.
biri birini öldürdü.
1.8 geldiğinde hepimiz Alex, ay Alex diyorum. Alex istenmemişti. Herkes Steve skin'i kullanmayı düşündü ama bunu çıkartan bir önder çıkmadı.
Evet.
Yani yapalım diyen bir kişi.
Aa abi tepenin altında.
Adam aha fake attı lan it. Nuri al.
Yani ona da bir eylemdi yani o. Steve koymak için böyle şey yaptı.
Bizimki eylem değil. Bizimkisi bunun hani görsünler bu nedir desinler.
Yani görülmesi.
Bu ara
Oha.
Merak
Aimbot lan bu.
abi okum gitmiyor.
uyandırdı.
Okum önüme düşüyor. O kadar ki lag var.
Bence de bayağı var lan.
Bana bir buz atsanız.
Oğlum şu adamı bir öldüremediniz, yanıp yanıp duruyorsunuz ya.
<laughs>
Abi hayır, ok gitmiyor. Ok önüme düşüyor ve
Aynen o.
Ha.
beni kendi kendime okluyorum.
Büyük bir ihtimal spectate geçiyordur önünüze ya.
Olabilir.
Helal.
Bu arada birisi bir ateş yakar mı şu yere ya?
Bir kişi daha var.
Abi o adamı okla öldürdünüz değil mi? Aynen.
Ha tamam.
Abi yemek atar mısınız?
Alın abi.
Yemek atar mısınız?
Al.
Abi niye?
Tamam ben oyun... Ha, yemek.
6 kişi kaldık lan.
Şunları atıyorum.
Evet, çok az kişi kaldı.
Kaçı biziz ki? 5'i biz.
Aslında o botu bana atsana Ozan ya. Aynen.
Abi bir kişi mi bizden diye?
Evet.
Evet.
Onu da
Aynen.
Şurada bir yerdeydi.
bulalım da.
Şurada bir yerdeydi. Diamond kılıç var.
Kaskı da al.
Kaskı bana atın abi ya.
Al.
Benim hiçbir şeyim yok. Tamam hadi gidelim.
Hadi inşallah deathmatch'e biz kalırız.
Aynen.
İnşallah.
Zaten bir kişi kaldı bizden olmayan. Yani illa bizden kalan olur.
Hı. <clears throat> Bir de Buğra abi bu etkinlik hakkında bir hashtag oluşturalım mı? Hani bu skin'i yükleyen fotoğrafları o hashtag üzerinden paylaşsın. Nasıl fikir?
Olabilir.
Olabilir. Onu o zaman...
Minecraft 29 Ekim olsun hashtag. Altta da yazarız onu.
Hı hı. Bunu Twitter, Facebook üzerine yap.
Yani siz her türlü şeyden videodan sonra skininizi değiştirin.
Abi gene ayrıldık.
Evet bir saniye.
Yok yok.
Bir dakika.
Bir kişi kaldı zaten.
Ozan dur bir.
Bir kişi kaldı zaten ya. Sıkıntı olmaz herhalde o kadar da. Hani bir kişi bu kadar kişi öldüremez.
Bence de öldüremez.
<laughs> Fazla bir kaybımız olur.
Şimdi öldürecek hepimizi.
<laughs> Göreceğiz onu.
Bir ölür bin dirilir.
Ortaya gelin abi ya. Bak.
Ortadayız biz.
Geliriz. Ben Batu'yleyim şu an.
Tamam ortaya gelin.
O zaman durun.
Tabii yakınız zaten.
Onların ikisi Batuhan takılsın, biz üçümüz arayalım. Gelin.
Abi adam alamaz. Hadi gidelim.
Adam acaba güçlü bir şey mi ya?
Güçlüdür.
Ya güçlü olmasın ve hack olmasın.
Aynen. Hack olsa hepimiz alır ya.
Ha, Diamond kılıcı var.
Sıkıntı olur. Oğlum ha yemek yalan.
Hakan, Ozan F3A yaptığında geliyor mu?
Ben vallahi F3A yapmayacağım.
Gel.
Oyun crash falan verebilir.
Hakan yemek atar mısın?
Kanka al kanka. 4 tane. Yeter herhalde o ya. Patates yani.
Yeter. Patates.
Dez. <laughs>
Neredesiniz?
Aynen ortaya gelelim.
Biz adam arıyoruz. Siz de arayın da.
Ortaya mı gelelim? Gelin abi. Ya abi hiç uzatmayalım bence aramızda kapıştıralım.
Ortada bir şey olur.
Evet.
3 kişi sonra deathmatch'e mi kalalım diyorsunuz?
Tamam.
Aynen öyle bir şey.
O zaman
Ama
kimle?
Kimler deathmatch'te kapışabilir?
Nuri'yle Batu kapışsın.
Tamam.
Onları ilk önce veya eleyelim. Sonra kim kapışsın?
Ya bence adamı arayalım, ekip savaşı yaparız ya.
Yani o daha güzel olur da adamı şimdi bulmak var.
O da doğru.
buluruz aslında ya. Adam orada yoksa burada da yoksa buradadır.
Az bir arayalım.
Gelin.
Ozan çok güzel tespit yaptı ha. Orada yoksa burada.
Ama baktık yani bayağı bir yere.
Ha.
Bakacağız abi gelin.
Ben o adamı gördüm yalnız.
Anam burada kaldım Batu.
Bir şey olmaz, çıkarsın.
Lan mal çıkamıyorum, çit var.
Allah kahretmesin. Nasıl?
Hah tamam çıktım oh.
Abi adam burada, gördüm adamı, gelin.
Tamam.
Ha, evet ben de gördüm.
Yürü Batu.
Abi buraya da
Abi ne taraftasınız?
Abi gemiler var ya.
suya gemi ya.
Ha gemi. Tamam şu yakınsınız ya.
Geminin oraya.
Geliyoruz.
Oğlum bu ne vuruyorsun? Vurma.
Bak buraya gitmek de hiç aklımıza gelmedi ha.
Ay abi.
İyi akıl ettin.
Dedim ya orada yoksa buradadır.
Adam tam olarak ne tarafta? Uzay gemisinin orada mı?
Ya inan yemin ederim ok gitmiyor beyler ya. Önüme düşüyor yok.
<clears throat> Abi spek...
Oo, diamond kılıç.
Oh. Öldürdünüz mü adamı?
Evet Diamond konuşalım.
Yok.
Abi oha hack. Hack abi hack.
Aldım. Ha beni kim okluyor lan?
Ay yanlışlıkla. Ay.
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 <laughs> Şey beyler
5 kişi mi kaldık?
Abi
karaya karaya iki, hadi hemen iki kişi kapışsın.
Hı. Batu boşuna atladık kanka gel. Bence Nuri ile Ozan kapışsın.
chest plate'in var mı abi?
Hayır bence Nuri ile
Batu.
Batu, Ozan aynen.
Ozan kapışsın bence. Ortaya gidelim hemen. Tamam ben vereceğim her
Ortaya chestler yenilendi. Ben ortaya gidiyorum.
şey yapmana gerek yok. Ben direkt zaten kapıştıracağız.
Aynen aynen.
Hı, yani full set olayım içindeyim abi.
Ya tamam herkesin eksiğini alalım. Herkes eşit şartlarda kapışsın o zaman.
Yani aynen.
Evet.
Ama kesinlikle chestplate çıkacak.
Ya atayım ben sana chestplate istiyorsan demir.
Ha. Aslında hiç takmaya gerek yok zaten hani. Bir chestplate'im eksik.
Aynen tak.
Hemen nasıl dalmışlar ortaya.
Hı.
Kıtlıktan mı çıktınız lan? Ne yapıyorsunuz?
Oğlum ok bulmam lazım ya.
Abi diamond olan var mı?
Diamond olan benim yok ya.
Bende iki tane var.
Hı.
Abi bir tane verir misin? Sende kılıç var.
Al. Daha diamond lazım olan var mı? Ha şu al.
Bana
Attım. Şunları al Nuri.
Abi chestplate hariç hepiniz şey full set da şey olun yani demir olun.
Nuri al. Ha evet chestplate'leri çıkartıyoruz.
Olmayan var mı? Ha, Nuri ayakkabın eksik. Ayakkabı koy.
Nuri al.
bana demir
Ayakkabı.
Nuri ah heh, tamam.
pantolon verin.
Gel bende var.
Chestplate'leri çıkarın. Şimdi şöyle bir yan yana durun bence. Geçelim şöyle.
Şey Batu'ya pantolon lazım ya.
Demir pantolon lazım.
Dur yapayım sana. Attım ben az önce aslında. Kim aldı fazlalığı?
Neyi abi?
Demir pantolon.
Nuriye gitti galiba.
Demir pantolon bende değil.
Aa tamam yaptım.
Tamam hadi kapışın beyler.
Bende de var.
Ozan, Nuri.
Hadi.
Chest plate giyiyor muyuz?
Yok giymiyorsun.
Hayır. Çıkar chestplate'i. Nuri sen de çıkar kanki.
Çıkar Nuri.
Nuri bu arada çağırdı ama şey mikrofonu susuk.
Evet. Hadi kapışın.
Başlayalım.
Hadi 3 2 1.
3, 2, 1, go.
Bir dakika diyor Nuri.
Ha. Fena canı gitmiştir oğlum onun bir okla.
Olsun olsun.
Abi bir saniye bu arada Hakan bir gelsene.
Ne oldu abi?
Bak izle.
<laughs>
Gitmiyor. O görüyor musun?
Oha.
Gitmiyor. Oha aynen.
Ana.
Oyunda bir sorun var. Hadi başlayın çabuk, çok zaman geçti. Hadi.
Başlayın hadi, aynen çok zaman geçti.
Başla. Biz çekelim kenara da Hakan sen çek onları.
Hı, çekiyorum.
Çekiyorsun değil mi Hakan?
Evet. <laughs> Nuri.
Ne yapacağını şaşırdı.
Ah.
Helal.
Tamam.
<laughs> Şimdi Ozan'la Batu kapışsın.
Batu.
Tamam hadi.
Batu dur kanki.
Ozan al şunu.
Ne abi?
Ye çabuk.
Teşekkür.
Dur ben şuraya geçeyim.
Bana da ver.
Gel. Gel. Neredesin? Al.
Ok yok değil mi Batu?
Ok yok.
Sadece kılıç
Bilmiyorum ya.
Var var.
Aynen
olsun ya. Hızlı.
Sadece tamam.
kılıç olsun ya.
Başla.
Oltanız var mı? Oltanız bir dakika.
O
Başla. Yok başla.
Olta ya boş ver abi, olta molta boş ver. Git.
Çabuk beyler. Biz de hiç deathmatch'i beklemeyelim.
Ozan kendini feda etsene kanka.
Tamam yani Ozan anladık. Gönüllerin fedaisi. Dur.
Aynen.
Kafası neydi bir de.
Burak abi hadi kapışalım.
Neredesin? 1, 2, 3 başla.
Arkandayım.
<laughs>
Dur bir dur.
dur bir dur.
Abi ben de iyiyim o.
Bot.
Neyse tamam boş ver.
Ye.
Tamam boş ver.
Ama canımı aldın.
Tam boş ver. Hadi 3 2 1. Aa, Burak abi aldı.
Helal abi.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Evet bu arada aşağıda.
Dediğimiz gibi hashtagimiz aşağıda. Skin'i indirme linki aşağıda. Bu konuyla ilgili yazımız da aşağıda. Neden böyle bir şey yapıyoruz?
Hı hı.
Dediğim gibi videoya ilk gelen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi günler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.